Merhaba arkadaşlar. Bu kısımda temel bilgisayar eğitim serimizin on birinci videosu olacak sanırım. E, denetim masasından devam ediyoruz. Güç seçeneklerini buradan seçebilirsiniz. Güç seçenekleri burada. Peki nedir bu güç seçenekleri? Ne işe yarar? Arkadaşlar burada bilgisayarınızın ne zaman e, kapanacağı, ne zaman kapanmayacağı, güç tasarrufunu, ek plan göstergelerinizi vesaire hepsini buradan seçebilirsiniz. Yüksek performansta kullanmak istiyorsanız, bir laptopunuz varsa veya işlemcinizi, masaüstünüz varsa yüksek performans seçeneğiyle burada mümkün olan en yüksek performansta bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Veya güç tasarrufu modunda seçerek buradan tasarruf moduna geçebilirsiniz. Dengeli seçeneğiyle burada uygun donanımlarda performansta bazen performanslı bazen e, tasarruflu şekilde kullanabilirsiniz. Yüksek performans genellikle çizim yapıyorsanız, kod yazıyorsanız, render çalıştırıyorsanız veya oyun oynuyorsanız bunun için kullanılır. Bilgisayar hızını nasıl arttıracağını daha önceki videolarımda kanalımda paylaşmıştım. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi burada dengeli formattan devam edelim. Plan ve ayarları değiştir diyor. Ekranın kapanma süresi, yani kendi kendini kapatma süresi ekranı. Buradan hiçbir zamanı seçip bilgisayarınızın ekranını sürekli açık tutabilirsiniz. Siz başında yokken bile bilgisayarınızın ekranı kapanmayacaktır. Veya herhangi bir tuşa basmadığınızda bilgisayarınızın ekranı hiçbir zaman kapanmayacaktır. Bu dakika ayarlarını buradan seçebilirsiniz. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir seçeneğini göreceksiniz alt kısımda. Buraya bir kere tıkladığınızda sabit diski kapatmak için beklenecek süre diyor, yani yirmi dakika boyunca bilgisayarınızda herhangi bir aktivite yapmazsanız burada gelişmiş e, sabit diskiniz yirmi dakika sonra kapanacaktır. Bakın burada slide gösterisi modunda vesaire hangi ayarlarda JavaScript zamanlayıcısı vesaire falan bunları görebilirsiniz. Temel bilgisayar dersi için bunlar biraz ileri seviye sayılabilir. Çok da önemli değil. Bilgisayarınızda eğer ayarlarınızı nasıl yaptığınızı unuttuysanız, hangi değişiklikleri yaptığınızı bilmiyorsanız ve bir şeyler ters gittiğini düşünüyorsanız bu kısımdan varsayılan ayarlara geri dönüş seçeneğiyle geri dönebilirsiniz. Güç düğmesinin yapacaklarını bu kısımdan seçebilirsiniz. Bilgisayarınızın açılış kapalış düğmesinin basıldığında hiçbir şey yapma, ekranı kapat veya normal kapat anlamına geldiğini buradan seçebilirsiniz. Örneğin ben buradan ekranı kapat diyeceğim. Bilgisayarımın kapanmasını istemiyorum. Güç tuşuna bastığımda buradan sadece ekranımı kapatacaktır.
Daha fazlası için ekranın ne zaman kapatılacağını seçin diyor arkadaşlar. Burada daha önce de gelmiştik. Bu kısımdan da gelebilirsiniz. Ekranınız uyku moduna ne zaman geçecek, ne zaman geçmeyecek, bilgisayarınız ne zaman ekranı kapanacak, ne zaman kapanmayacak. Buradan dakika, saat olarak seçebilirsiniz. Bu kısımda böyleydi. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın arkadaşlar.